AFK mı adam ya? Şansıma bak. <laughs> AFK'ya denk geldim. Daha iyi benim için. Hah, değilmiş.
Şu an girdim. Giriş yaptım abi.
Tamamdır. Radyasyon TV.
En sevdiğim.
O adamda sıkıntı var ama.
Evet, gönderdim olmadı mı olmadı.
Sıkıntı olsa ne olur be? Sıkıntı olsa ne olur? Ben seni eklerim birazdan.
Tamam.
Counter Terrorist win. Pam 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 pam. Gördüm seni. Gold Nova'ya yeniliyorsun ya. Helal olsun sana.
Benim kullanıcı adım nerede yazıyor ya?
Sağ üstte yazması lazım. 44 vurmuşum ya. 2 vuruşla.
Aa, bir dakika. Ben sende ekliyiz biz. Açık gözüküyor şu anda.
Tepedesin. 7-4 yaptım şu anda. Ortada. Ay, ay. Neredesin? <laughs> Salak. <laughs> Ne what the fuck? Ne what the fuck? Ne? Ne what the fuck? Oha, 4 vuruş nasıl yaptın sen? 2 tane hit yemedim ki ben.
Ah be. 6-9. 9-6 daha doğrusu. Gördüm. Yok artık ya. <laughs> Çok güzel vurdum. Bu sefer ben taklattım. Neredesin? Bacısını sevdiğim neredesin? Biliyorsun değil mi o şarkıyı Mert?
Hı. Nasıl, şarkı nasıldı ki?
Ne?
Şarkı nasıldı ki?
Aa, nasıl bilmiyorum. Bacısını siktiğimin şarkısı yaz.
Hey Allah. Değiştirmişler değil mi orijinal? Ben <laughs> Melodisi çok tanıdık çünkü.
Hayır. Hayır hayır. Bayağı Flash TV'de bacısını siktiğimin şarkısı ya.
Allah Allah. Ya tamam ya. Şey kadın söylüyor değil mi?
<laughs> Evet.
Tamam, götünden sallıyorsa şey.
Ah siktir. <laughs> Oy. Ne vurdum adama. Adam GG well played yazmak zorunda kaldı. 14'e 10. Ah siktir be. Ay ibiş. 14-11. Ay, ay. Neredesin ibine? Gördüm seni. Ah siktir git ya. 14-12. Hile mi açtın lan ibiş? Kesin tepede bak kesin. Ya küfür edeceğim şimdi ama. Gördüm.
Kesin yukarıda bak ibne. Hi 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 hi. GG.